Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir video çekiyorum. Bu zamana kadarki YouTube hayatımda böyle bir video çekmedim ama izlemeyi çok sevdiğim için biz de çekelim dedik. Göktürk'ten rica ettim. Dedim ki benim böyle eski fotoğraf albümlerime, üniversite yıllarıma bir bakar mısın? İçlerinden hani ilginç bulduğun, hoşuna giden ya da komik bulduğun fotoğrafları benimle paylaşacaksın dedim ama bunu kamera karşısında yapıyoruz. Montaj hilesiyle şu anda araya giriyorum. Videonun sonundan bildiriyorum. Göktürk harika fotoğraflar seçmiş. Sonuna kadar izleyin, olur mu? Hadi o zaman gelin bakalım üniversite yıllarında ben nasıl biriydim beraber görelim. <laughs> Ama bu üniversite sayılmaz, bu lise son. Mezuniyetim, bence bu da büyük bir bomba. Ben birçok saç rengine büründüm. Sarışın olduğum zaman da vardı. Bu sarışın olduğum zamanlardan bir tanesi. <laughs> Yani şimdi bakar mısınız burada kaç yaşında gösteriyorum. Gelin beraber inceleyelim. Bence sarışın beni birazcık büyük gösteriyor. Burada 17 yaşında böyle tazecik pıtırcık <laughs> bir denizim. Hayata daha adımımı atmamışım. Böyle saf saf bakışlarım var. Ama baksan herhalde 30 yaşında falan gözüküyorum. Bilmiyorum, abartıyor muyum? Siz ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Lise 1, üniversite 2 yılları arasında sarışındım. Ve can çirkin bir sarışın yani. Hani şu anda böyle güzel böyle ombreler falan görüyoruz ya, yok. Alakası bile yok. Nerede? O zamanlar ombre mi vardı şekerim yani, olsaydı ben yapsaydım. Ay Allah'ım, burada Göktürk de var değil mi? Yok musun Göktürk? Bu fotoğrafta yok ama Göktürk de sınıftaydı. Bizim hazırlık sınıfında 19 erkek, tek kız bendim. İnanabiliyor musunuz? Şurada da herhalde böyle bir temsili olarak duruyorum. Zaten suratımda bir gülümseme de yok <laughs> çünkü birazcık erkekleşmişim o aralar. Çünkü sürekli erkeklerin etrafındayım. Artık gel birader, nasılsın birader diye konuşuyorum ve sürekli top falan oynuyoruz aralarda ya. <laughs> Yani ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim, İnanamıyorum. Bence burada genç gösteriyorum. İlk balo zamanından sonra bu üniversite 1 zamanım. Ve Göktürk'le tanıştığımız yıl, Göktürk Söyler, o bana sarışınken aşık olmuş. O yüzden sarışına tekrar dönmem konusunda, hayatımda ne zaman bir döneminde dönmem konusunda ısrarcı. Belki de yakında dönerim. Birilerine duyurulur. İstemiyor musun bundan sonra? Ya güzel değil miymiş? <laughs> Fotoğraflarını hatırladım, artık istemiyorum diyor ama yok yok yok, istiyordur istiyordur, sen bakma. Burada da tam böyle utangaç. Fotoğrafımı çekiyorsun, bir poz vereyim ama çok da utangacım pozlarım. Yapma ya. <laughs> Bu da üniversite sanırım 2 sarışınlıktan böyle esmerliğe doğru bir geçişim vardı tam o dönemde ve sanırım solaryuma girmişim yani. Çünkü bir ara solaryuma giriyordum üniversitede. Özellikle Yeditepe. Yeditepe'liler bilirsiniz, sarışın olmak ve solaryuma girmek belli başlı görevlerimizden bir tanesi değil mi? Ben de bunların ikisini de farklı zamanlarda olsa da yapmıştım. <laughs> Kahkülün yakışmadığı tek insan olabilir miyim acaba? Bunda hemfikir miyiz? <laughs> Hele ki bir de kahkülün uzama dönemi var ya. <laughs> Tam böyle gözünün hizasında geliyor. Tam o anda herhalde çekilmiş. Ben hala ama kullanmakta ısrarcıyım o kahkülleri. Bu da Hande Yener'in kırmızı döneminde saçlarına böyle kahkül kestirmişti. Ona o kadar yakışmıştı ki ben dedim ki ben de kestireceğim. Eminim bana da çok yakışır. <laughs> Durum bu yani. <laughs> Hayaller ve gerçekler maalesef böyle arkadaşlar yani. Yapma ya bu işte. <laughs> Bu kaşlarımın en berbat olduğu dönem. Yani biri anneye, biri Konya'ya bakıyor. Biri Adile Naşit, öbürü kalk gidelim buradan. <laughs> Ya anlamıyorum. Biri Ebru Gündeş sanırım. Şu öbür taraftaki Ebru Gündeş. Gerçekten büyük bir faciaydı. Ve çok üzülmüştüm. Ben Kaşçı'dan çıktıktan sonra ağladığımı hatırlıyorum. Yani aslında bu nedenden değil ama ben belki de içten içe bu nedenden 6 yıldır kaşlarımı kendim alıyorum. Bu da TMI dedikleri çok fazla bilgi sizinle <laughs> paylaşmamam gereken ama paylaştığım bilgilerden bir tanesi ki kanal bunlarla dolu zaten. Ya! <laughs> Vildan, bu benim. Keşke tombik zamanımın da fotoğrafı olsaydı. Üniversite 1 sonu, 2 <laughs> başı mı artık? Ya da 2 sonu mu? Her neyse bir ara çok kilo aldım ben. Bayağı yani hani öyle böyle değil. Şu andaki halim <laughs> diyeyim ben. Her neyse. Ondan sonra ben bir yaz, hatta bir ay içerisinde falan 10 kilo birden verdim ve 50 kiloya düştüm. İşte burada 50 kiloya düştüğüm yazdan sonra okula geldiğim zaman gerçekten şu anda gaza geldim. Sanırım kilo vermem lazım. Şu kollar artık yok. Şu vücut nerede yani? Ama güzelmiş. Ne diyorsunuz? Zayıflayayım artık değil mi? Ne bu yani? Ama çocuk doğurdum diye aklımda hani öyle bir bahane var ama artık. Yok, yemezler onu, yemiyor yani kendisi. Ya ben bu dönemi çok seviyorum ve çok güzel hatırlıyorum saçlarımın bu renk olduğu zamanları. Bu sefer iyice koyuldu. Şimdi sarışınlıktan ben ilk önce kızıllığa geçtim. Burada yok artık yani belki koymadık Göktürk ama kızıl oldum. Daha sonra kahverengi oldum. Daha sonra da simsiyah oldum ama böyle kömür siyahı. İşte bu tam o dönem bence en güzel hallerimden bir tanesi. Ya bu ne zaman ki? Ben bunu hiç hatırlamıyorum ne zaman olduğunu. Ama ne kadar gencecik, körpecik <laughs> bir tipim, bakışlarım ne kadar da garip. Ve yine zayıf olduğum zaman, demek ki üniversite 3 falan tahminim. Ve üniversite 3 zamanında, <laughs> bu artık akım mıydı o zaman bilmiyorum. Böyle bir sweatshirt giyiyordum her zaman. Bu sweatshirtlerin envai çeşit renkleri var bende. Ve yani üzerinde böyle bir dünya yazılar falan var. Ben öyle cool olduğumu düşünüyorum. Ve bir tane de yelek geçiriyorum. Kışın donuyorum, geberiyorum ama kaban giymiyorum. Yelek giyiyorum. Neden? Çünkü hani böyle daha iyi <laughs> yani böyle daha güzel gözüküyor diye düşünüyorum herhalde. Ve yurtta yaşadığım için de sorun olmuyor yani. 5 dakikada okuldayım zaten.
Ay <laughs> burada sanırım ben selfie çekiyorum. <laughs> O zamanlar selfie yok arkadaşım. <laughs> Ben bunu nasıl düşünmüşüm ve nasıl yapmışım hiçbir fikrim yok ama gerçekten yapmışım. Ve Chanel gözlüklerimle çok cool olduğumu düşünüyorum. İnanamıyorum yani. <laughs> Senin bu tribin ne Göktürk? Ne yapıyorsun arkadaşım? Ha, hatırladım bu hikayeyi. Bu hikayeyi hatırladım. Bir, burada benim kilolu olduğum dönem. Yani şu andaki halime çok benziyor. İki, Göktürk'ün çok zayıf olduğu dönem. <laughs> Çok iyiymiş ama çok, çok genç gözükmüyorum. Göktürk sanırım bayağı genç gözüküyor. Ben de bıkkın gözüküyorum. Şöyle olmuştu. Arkadaş dedi ki hadi gülümseyin poz çekeceğim falan dedi. Bayağı biz birkaç dakika bekledik, hala çekmiyordu. Göktürk sinirlendi. Çeksene arkadaşım. <laughs> Tam öyle de bir anda çekilmiş ama. Ya aynı günden. Bak işte bak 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 şuna bak. Benim yalnız <laughs> bilmeniz gereken bir şey var. Flashlı fotoğraf çekileceğini biliyorsanız o zaman içerisinde güneş koruyucu krem, güneş koruyucu olmayan fondöten seçmelisiniz. Benim o bilgiden henüz haberim yok o tarihte. O yüzden ben herhalde güneş koruyuculu seçmişim ve flash yüzümde patlamış ve bembeyaz çıkmışım. Ama olsun, Göktürk çok tatlı çıkmış ve çok güzel bakıyor. İşte bu bakışlar işte benim gönlümü. Şu anda bile yani pır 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 vallahi. <laughs> Bu da benim üniversite 3. Folklor oynadığım zamanlar. Hiç tahmin etmezdiniz değil mi? Deniz folklor oynayacak. Yok artık derdiniz büyük ihtimalle. İlkokulda da oynamıştım. Daha sonra üniversitede de birkaç arkadaşım oynuyordu. Ondan sonra onlar da böyle hani takım seçmeleri vardı ve ben de gitmiştim. Seçildiğim hatta çok mutlu olmuştum. Halbuki ama işin gerçeği öyle değilmiş. Onlara fazlası <laughs> gelmiyormuş insanlar. Takımda eksiğimiz bile var. İzmir'e falan gitmiştik Ege Üniversitesi'nde o zaman yarışma vardı. Yarışmada kaçıncı olduk? Yeditepe Üniversitesi olarak kaçıncı olduk sizce? Tahmin edin. Sondan <laughs> birinci. O ikinci. Son takım çünkü gelmedi. Biz de onlar tamamen yenik oldu. 8 mi 9 mu ne kişi vardı? Biz 8. olduk yani. Ya bu da işte sanırım İzmir'e gittiğimiz zaman otobüsümüzü atlamışız. Ege Üniversitesi'ndeki bu yarışmaya gidiyoruz. Üniversiteler arası folklor yarışması. Ve güzel güzel arkadaşlıklar vardı o zaman da. <laughs> Clubber bu da Clubber Deniz. <laughs> Ben öyle çok fazla club club gezmedim yani. <laughs> Ama pozumu da severdim o aralar. Tam yine Facebook fotoğraf profilimdi.
Ne yapacak? Kendini cool zannediyorsun. Tam öyle o eller havayadayım herhalde ya da artık neredeyim hatırlamıyorum. Ben sanırım büyük ihtimal Taksim'de bir yerdeyim. Bir bardayız. Ya öyle yani. Ben ne diyeyim ki? Ne diyeyim buna ne diyeceğim Allah sen şu tipe bak. Ya o zaman Göktürk vardı tabii ki de. Ama planlı mıydı bu? Ben onu hatırlamıyorum şu anda. Bu da üniversite son. Göktürk'le resmen çıkmadan şöyle herhalde birkaç hafta önce falan diye tahmin ediyorum. Videonun sonuna geldik. Bence çok eğlenceli, çok güzel bir videoydu. Benim için de böyle eski yılları hatırlamak, o günleri böyle yad etmek. Eskilerin terimiyle. Yani çok güzeldi. Ben çok eğlendim gerçekten. Umarım siz de çok sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir, gülmüşsünüzdür. Benim o eski hallerime şaşırmışsınızdır. Ne diyorsunuz? Hangi fotoğraf en çok sizi şaşırttı ve beğendiniz ya da beğenmediniz? Eğer beğenirseniz hatta diğer albümlerime de bakabiliriz. Mesela düğün fotoğraflarım var. Çok yakın zaman önce Merve çekmiş. Ben de ona benzer bir şey çekebilirim eğer isterseniz. Ya da başka neler var? Küçüklük fotoğraflarım var. Yani aslında var da var. Eğer devamını isterseniz beğenme işaretini tıklamayı unutmayın ve yorum bırakın ki ben de bunu anlayayım. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız ne duruyorsunuz? Şu işareti tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz ve hatta zil işaretine de tıklarsanız videolarımı yüklediğimde size bildiri gelir ve böylelikle ilk izleyen siz olursunuz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıda bekliyorum. Çalışsın eller, çalışsın hadi. <laughs> Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.